Aa, aklımı aldın. Gel.
Ne zaman gelsem burası da kapalı ha.
Abim iyi mi?
Sinir bozacak kadar.
Kapıda ekip bekliyor.
Gördük.
Selam verseydin.
Yok canım, çıkışta uğrar bir G B T'me baktırırım ben.
Abim nerede?
Sağda solda koşturuyor.
Nasıl, gelmiyor mu?
Yok.
İyi mi peki?
Manavla elma organik mi diye kavga edecek kadar iyi.
Sen niye geldin peki?
Değil mi?
Ondan demedik.
Siz abi kardeş insan sevmiyorsunuz.
Beni dükkanıma kilitleyen birine göre fazla mı sevgi bekliyorsun acaba?
Sen de haklısın. Belki bana yardımın dokunabilir.
Ne hakkında?
Gel. Şu internet kafeyi tanıyor musun?
Evet, arkadaşımız.
Bak pencerede arkası dönük üç bilgisayar var. İkinci sırada olan bilgisayar. Onun hard diskini kapıp bana getirebilir misin?
Neden?
Bu çocuklar sabaha kadar kulaklıkla adam vurmaca falan oynuyorlar. Kameraları da açıktır doğal olarak. Oradan bir şey bulabilirim.
Tam olarak ne arıyoruz?
Uzun hikaye.
Aman anlatma sakın.
iki bin yedi yüz altmış iki. Geç öbürüne.
Gece sirencilerden, elektronikçilerden kimse kalmasın. Boşaltacağız.
Ceren, Amerikalılara söyle akşam görüntülü arama yapacağız. Tamam. Araçlar limana indi. Benim otoparkıma taşındı. Bunların içindeki mallar gemide kaybettiklerimi karşılayacak. Artık borç morç yok. Gökmen, kameraları kapattınız değil mi? Eminsiniz.
Evet efendim.
Emniyet araçları bekliyordur. Ne zaman hazır olur?
Yarın öğlene kadar temizlenecek.
Şahane, devam edin. Ceren, ben müdürümü özledim ya. Bana müdürümü göster.
Hemen efendim.
Nasıl da çalışıyor yazık. Dur bir arayayım bakayım şunu.
Bunca işin arasında bir de bu kalan torbebe çıktı başımıza ya. Alo, Demiray Bey. Kusura bakmayın, bunca iş yoğunluğu arasında size bir türlü geri dönüş yapamadım.
Yok müdürüm, estağfurullah, olur mu hiç öyle şey ya? Biz biliyoruz siz bizim güvenliğimiz için çalışıyorsunuz. İnanın sizin sayenizde yatağımızda rahat uyuyoruz.
Estağfurullah efendim, görevimiz.
Ee, araçlarınız yarın hazır olacak müdürüm. Ee, ben devir teslim için aradım sizi.
Çok iyi yapmışsınız. Organizasyonu yaptırıyorum o zaman hemen. Yarın güzel bir tören yapar bir araya geliriz. Arkadaşlar da size yer ve zaman konusunda haber verecekler, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim müdürüm. Kolay gelsin.
Size sağ olun. Teşkilatımız bunu asla unutmayacak.
Ben de unutmam müdür. Hadi gidelim Ceren.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.